Binlerce militan sınıra yığıldı, tanklar gönderildi. Afganistan'da yönetimi ele geçiren Taliban uluslararası krize yol açtı. Tacikistan hafta sonu önemli istihbarat bilgisi paylaşmıştı, Kuşan ve yönetimi Taliban saflarında yer alan Tacik militanların ülkeye sızmaya çalıştığını duyurmuştu. Tacik militanların Tacikistan sınırında bir araya gelmesi Rusya'yı da alarma geçirdi. Rus medyası Taliban'ın Tacikistan sınırına birçok tank gönderdiğini de aktardı. Rusya Taliban'ın Kabil'e yürüdüğü anlarda Orta Asya'daki müttefikleri Tacikistan ve Özbekistan'la geniş çaplı tatbikatlar düzenlemişti. Kanalıma abone olup, bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim seçeneğini açmayı unutmayınız.